Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Pharsa oynayacağım.
I am driven by revenge.
Beşli oyundayım. Allah, dikkat edelim. Şöyle pasifle de bunu güzelce bir %45 canını falan alalım. Ve oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz.
You'll know how close death is.
Tam yatacaktım. Dedim bir 5 oynayayım, bir video çekeyim, ondan sonra yatayım. Öyle geldim. Şimdi geri gidecek kom lan. Fiske attı.
The higher you fly, the more you see.
Taş aşırı yemekten korktu galiba. Bu bizi burada her türlü döver bu arada da. Fredrin de geldi. Oynuyor muyuz?
My pain.
Okey. Tamam ya, bir şey kaybetmedim. Problem yok. Bir tane cam basayım hemen buradan. Boss geliyor. Taş adam.
Come, let us spread our wings.
Taş adam geliyor. Hemen burayı itip. Oo. Bir yere rotasyon atmamız lazım da. 2 level'da burada şimdi Hayabusa gelecek. Ground görüşünü vereyim ADC'ye de rahat oynasın.
Nothing will stop my justice.
Kadita burada. Onu gitsek hala kesemeyiz diyeceğim.
Revenge has blinded.
Güzel. Takasa girdiğini gördüm ya, hemen kuş olup uçayım dedim. Bu arada buradan Hayabusa gelecek şimdi. Haberin olsun. Ne yaptın lan? Değdi mi? Bizimki <laughs> belli yani, bağırıyor. Hayabusa zaten buradaydı. Çıkması lazımdı. Yok ya. Ben de baba, baba, hareketlere bak.
Higher you
<laughs> Ulan Kadita. Ulan turşu.
see.
Ulan turşu. Orada olduğunu biliyorum be turşum. Hı? Turşum benim. Hı, pancar turşusu. Hemen o ultimiz de açıldı. Aslında base atmadan şöyle bir yere bir oyun yapabilirim.
Nothing will stop my justice.
Yalnız açıkçası fiske attırmak istemiyorum. Okey. Ne yazık ki ultim yok arkadaşlar. Sizi böylece burada bırakmam lazım.
Let us spread our wings.
Güzel. O da ölür mü? Çıkar çıkmaz ölecek. Güzel. Çok iyi. Manasız kaldık yahu. Şuna bir tane ulti atar, ondan sonra base atarım.
Revenge has blinded me.
Burada mı? Burada. Güzel. Emin olamadım orada mı değil mi diye. Bilerek önde bekliyor arkadaşlar ki hem hızlıca kessin ADC hem de bana fokus atmadan ben base atayım.
I am driven by revenge.
Ufak detaylar ama hoş detaylar tabii ki. Şimdi benim minyonumu niye itiyorsun kardeşim? Ultime var birazcık. Burası güvende mi? Emin değilim. Kadita yukarı gitmiş. Benim ultime bir 7 saniye falan var. Ana!
You don't know how close.
Asisti aldım ya, yeter o bana. Güzel. Fazlasını isteyen yok. Şimdi kaplumbağaya 4 saniye var sandım. Bayağı daha varmış.
I.
Güzel. Onu da keser mi? Ulti attı, fiske attı, çıktı. Okey. Hemen şöyle Jop'a döneceğim. Gitti kesti onu. İnat etmiş. Kinlenmiş. Oh, orayı da kesti. Çok önde başladı oyuna.
The higher you fly, the more you see.
Pasifi geldi devreye. Ama öldü yine de. Aşağı gidiyormuş ayağını, hemen buradan yukarıya dönüyorum. Ve Melisa bacıya gidiyorum.
Feel my pain.
Görüş alıyor yalnız. Emin olmam lazım. Beni görmediğinden. Mid'i görüyorum bu arada da. Şu ADC'yi düşürmem lazım. Hızlıca şuraya girdim mi? Hiçbir tepki vermeden yatar aşağıya. Güzel.
Let us spread our wings.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Ne demek? Hop, it bakalım burayı. Bütün altını aldık.
Nothing will stop my justice.
Orada bir şeyler oluyor. Şurada beklesem.
Revenge blinded me.
Melisa gelir mi buraya kadar acaba? Ah, gördün mü beni acaba? Ulti atmaya gerek yok. Varmış. Yokmuş. Lüp. Oh. Yapacak bir şey yok. Güzel darlamış arkadan da bizimkiler de öldü büyük ihtimalle. Çok erken ulti attı. Kesemeyecek. Kötü oynadı. O da düştü. Güzel. Mod oradan kaplumbağa aldı.
Let us spread our wings.
Mid'de çok güzel farm var. Oraya yetişmem lazım. Hızlıca. Buff'ı var. Hayabusa şimdi doğuyor. Buff'a gelecektir. Diğerleri yukarı tarafta olabilirler.
Nothing will stop my justice.
Çöpü bir bitirsem çok rahatlayacağım. Heh. Oynuyor muyuz arkadaşlar?
Revenge has blinded me.
Duvarla beni bozar ya. Açmayacağım. Boş yerde ultiyi.
The higher you The more you see.
Yine tek yiyorduk ayaküstü. Keşke bozmadan fiske atsaydım. Kestiler mi? Kesemediler. Fiske yedi.
Revenge.
Bu oyun uzamasın yalnız. Bu oyun harbiden uzamasın. Uzarsa... Gerçi ben her türlü taşırım Pharsa'yla da uzun vadede. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi bende ulti var arkadaşlar. Ama pek güvenmiyorum kendime. Işınlanmam yok ya.
Pain.
Yok mu bir yere oyun yapmamız?
You don't know how close.
Ne yapıyorsun lan? Deli. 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 Deli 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 zırr. Oraya gidemem şu anda. Benim buraya gitmem lazım. Güzel. Ultim tekrardan geliyor. Oynuyor muyuz arkadaşlar? Hadi bakalım.
I am driven by revenge.
Yanaştırmayalım kimseyi. Bir süre en azından. Şunu da attık mı?
Vi, spread our wings.
Alamaz mıyız o kuleyi? Alamayız. Bence burada fight devam edecek gibi duruyor.
You don't know how close death is.
Alamadım. Ultim bir daha geldi. Bak bu sefer oynarız buraya.
The higher you fly, the more you see.
Hayır. Güzel. Az daha gidiyordum arkadaşlar, çaktırmayın. Vurmasın bu kadar fazla hasar. Burada şey yok yalnız.
Feel my pain.
Kule pasifi var. Buraya destek var mı? Ultim tekrardan döndü.
Revenge has blinded me.
Grock'tan oyun bekliyorum. Biraz dikkatli olmakta fayda var.
Feel my pain.
Grock öldü mü? Öldü, güzel. Gel orta koridora, alt koridora.
Vi,
Vur bir tane ona. Ölsün. Güzel.
are we?
Ultim tekrardan bu sefer dönmeyecek gibi. Hop. Allah. Asist almak istiyorum.
Nothing Will stop my
Hı. İki tane vursak base'e bitti zaten. Güzel. Hemen skor tablosuna bakıp ikinci ele geçelim. Go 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 go. Haydi 10 puan verdi lan. İyi verdi ha. Güzel. Bu şekilde. Hasarım kaçmış? Hasarım da %21. Faşamı banladılar. Zaten farklı bir karakter almak istiyordum. İyi oldu. Birazcık geç kaldım videoya gireceğim diye. Daha doğrusu yalan yeter la. Yeter de. Geberttin ya. Bunlar buradalar. Hı. Hızlı çocuklar. Şimdi esaretle başlasam en doğru karar olacak gibi ama. Canları çok az ya. İnfazım var. Erken oyunda böyle yerlerde iş yapar aslında da. Ne yazık ki şu ana kadar o kadar da canları inmedi. Şurada bir tur dondursam canım çok az. Oyun yapmak isterse ayva yerim bu arada.
Different. I'm never afraid with
Ben bir çıkayım aga. Evet, ben hemen bir base atıyorum. Estes Jav üstünlüğünü erken oyunda iyi kullandılar. Sonra devamında bakalım. Bir hal çaresini buluruz artık. Esaret çıksam abartmış olur muyum diye düşünüyorum ilk item ama. Düşer miyim acaba hasardan? Bence çıkayım ya. Esaret geliyor aslında şeyden, Faramis'ten ama. Hasarım ölür lan. Ölsün be. Onu oynayabilirdik aslında da arkadaki eleman. At oğlum. Güzel. Şu öldü bu arada. Hadi be. Güzel. Bir an kesemeyeceğim diye çok korktum. Kimse de vurmadı onu orada. Aslında öne geçtik. Esareti iptal mi etsem diye düşünmüyor değilim şu anda. Hı? Ya sonra da job çıkmam gerekecek yalnız işte hasar vurmak için. Yoksa çok eksik kalacağım. Çok belli.
taste in music.
Kadar saat yapacağım ya. Biraz beklesin. Ayazıyla idare etmeye çalışırız. Eğer oyun çok terse giderse ani bir item değişikliği yaparım. Yoksa şu anda yapmayı düşünmüyorum. Yukarı gittiğimi anlasalar da oraya gideceğim şu anda. Yalnız çıktı galiba. Beklesem mi bunu? Oo.
Hadi oğlum. Güzel. Güzel. İki eldir altın koridorunu güzel destekliyorum. Bu oyunda da iyi başladık. İki tarafta birer fiziksel savunma itemi almış. Bizim tarafta da var. Bu item hem ucuz hem de çok güçlü. Dreadnought'tan falan daha iyi yerine göre. Bunu alıyorlar genelde artık. Şöyle atayım ultimin olmadığını da. Atamadım gerçi. Onu kesemeyiz ya. Senin ayazın bitti mi? Bitmemiş. Bunu keseriz. Güzel. İnfazı seviyorum bu çar oynarken. Bizimki orada yattı ama aşağıya. İlhamını da bastı. Öyle öldü. Çuğ da buraya geliyor. Sakata gelmeyelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her türlü ölecektim. Ben sadece Lunox'un oraya girdiğini görmedim. Lunox iyi oynamış. Güzel pozisyon almış. Chu'dan, yani oradan kaçma şansım yoktu yani. Biraz daha beklesem de sadece düz vuruşlarla keserdi yani. En son bir ulti atar yine keserdi beni. Yapacak bir şey yok. Güzel. Öldü ama. Hasarları çok fazla. Kesinlikle öne geçmem lazım. Bu arada esareti iptal ettiğim bence iyi oldu. Çünkü ciddi anlamda hasar vurmam lazım. Al onu artık. Güzel oynadık. Vur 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 vur. Düştün mü? Çuğ gelebilir yine. Dikkat. Melisa gelmiş. Ultim yok haliyle. Orta koridoru iteceğim. Çuğ nerede? Evet, düşman kayıp atıyor. Böyle durumlarda hemen şöyle çıkacaksınız. Yapacak bir şey yok. Çok hemen yapalım. Kardeş uzun vadede tek yiyeceksin be. Hiç kurtuluşun yok. Aslında eğer bu büyü savunması çıkmıyorsa diyecekken çıkıyormuş. Çıkmıyorsa şey yapacaktım. Ben hiç dönmeyecektim esarete falan. Aşağı gitti, yukarı da gitti. O zaman ortaya oynayalım. Ortaya gelecek kimse var mı? Şu ana kadar yok. Bir yerden de Nox atlamasın kafamıza. Çıktı ortaya. Oha ya. Çok fazla hasarları var.
Güzel ama yeterli değil. Melisa sıkıntı. Hop kesemedi. Yine güzel oyun oluyor bu arada. Biraz ruhsuz sunuyorum galiba. Çok uykum var ya. Ve çok fazla sohbete de dalarsam mantıklı mantıklı konuşmalarla oyunu satarım. Odak sıfır oluyor bu sefer.
Face the power of a true exorcist!
Seni nasıl keseceğiz biz hocam? Hı? Alsınlar bence, hiç bulaşma bile ona ya.
Taught by the strongest.
Hayır. Hay. Oğlum saldırı attınız. Ben de girdim oraya ya. Of. Midde mis gibi devam edip farmımı alacaktım ben orada. Estes Athena yapmış. Peki ben niye adalete dönmeyeyim ya da şu anda akıllı asaya dönmeyeyim, biri bana söyleyebilir mi? Adalet çok mu erken olur? Çok erken olur ya. Üçüncü item job yaparız. Orada boş değildir bu arada. Arkası doludur yüksek ihtimalle. Yine kıskacı aldılar arkadaşlar. Güzel. En fazla sevdiğimi söylemiş miydim? <laughs> Çoğu yerde var ya, hasarı o kadar iş yapıyor ki. Şu Melisa dikkat abi. Güzel. Güzel. Fight'ı kazandık. Cidden kıran kırana bir oyun oluyor ve öyle bir fight döndü yani şu anda. Vur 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 vur.
I'm definitely second strongest.
Güzel. Bu fight'ın bitmiş olması iyi oldu. Kazanılmış olması, çünkü çok ciddi altına ihtiyacım vardı akıllı asanın bitmesi için. Ve çok az bir şey kaldı şu anda. 250-300 gold falan.
I promised her I'll live and fight for the two of us.
Buraya atlar mı? Çok az vurdum. Çık çık. Evet, Lord var, doğru diyor.
I'm never afraid with Tokoyo and the butterflies by my side.
Oyun yapmasın. Akıllı asadan sonra job mu yapmalıyım acaba? Onun görüşü var, benim de görüşüm var.
Time to fight, Tokoyo!
Şuraya da bir görüş bırakalım. Öf.
Onu keseriz lan. Onun sarısı da yok şu anda. Güzel. Güzel. Yine fight'ı kazandık. Huh. Fredrin iyi çar ya. Böyle normal tankın olmadığı maçlarda XP'de bir tane öküzün olması lazım arkadaşlar, tabiri caizse. Cidden bir tane öküzün olması lazım ki hasar alsın üzerine, yoksa cidden sıkıntı yaşatıyor.
Coming back to me. What a giant soul eater!
Esaret yapmayacağım. Job ve güzel. Helal lan. Estes nasıl düştü acaba? Turşu bana ölmüyorsun. Atena'ya çıkmışsın. Ben sana nasıl hasar vurayım şimdi? Bir de parlak zırh çıkıyor. Hiç ölmeyecek. Okey.
Nothing can break the bond between Pocoyo and me.
Sarısı var onun. Acaba ultisi var mı sarısından öte? Çok pasif oynadılar. Hata yapmadılar. Çıkalım. Güzel. Seri katil. Yalnız birebir takas olmuş şu anda. Açılır mı orası? Güzel. Ortaya da açarız o zaman. Vur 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 vur. Eyvah eyvah. Bizimki gitti bu arada. Hı hı. Orada tehlike. Ultim yokmuş. Oh, çıkalım mı? Ama dönüyor da. Of, Lunox geliyor. Lunox'tan korkmuyor değilim. Öldü. Çok zorladık. Haddinden fazla zorladık. Bunu alabilir miyim acaba? Soru o değil. Bunu almak için ulti atmaya değer mi? Soru o. Neyse ki yardıma geldi. Bu attığı şeyi bilmeyenler varsa arkadaşlar, son gelen güncellemede şuradaki yuvarlak var ya, o yuvarlak ve şuradaki yuvarlak böyle bir bekleme süresi var. Bir yerden sonra açılıyor. Neye göre açıldığını tam bilmiyorum. Onun üzerinde 2 saniye durunca yükleniyor ve bir ışın patlatıp buradan görüş veriyor. Yani oyun devam ettiği sürece bu işi yapıyor. Belki 1 dakika, belki 40 saniye, tam bilmiyorum bekleme süresini ama sürekli sürekli bu işi yapabiliyorsunuz. Şu an mesela onlar görüyor. Bizde de mesela şu. Ama büyük ihtimalle inhibitör kulesine kadar her yerin açılmış olması lazım bunun olması için. Öyle tahmin ediyorum.
Ya da bir yerin, bilmiyorum. Sadece ben olayını anlattım size. Şimdi bunların yalnız defleme potansiyeli var. Sıkıntı o. Ve az önce ama yani Chu ve Java ne kadar iş yapabilir emin değilim ya. Oraya mı gidelim diyorsun? Gidelim, okey. Güzel. En fazla gerek bile kalmadı bu sefer. Bu kadar hasar oraya yeterli. Oraya oynayalım o zaman. Tamam. Oynuyor muyuz? De nasıl oynayacağız oraya kadar? Güzel. Keser mi base'de? Zor. Güzel. Hocam nasıl ölmedi ya? Kim doğdu? Öf. Bug'ı yaptı da biz gittik yine arada. Başka da bir şey yapamaz oradan. O da düştü. Evet. Güzel maçlardı. <clears throat> Bitir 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 bitir. Hemen bunun da hasarına bakalım. Ve sonra kaçalım. 10 puan verdi yine. Temiz. Aa, gümüş verdi lan. Vay arkadaş. Olsun, canın sağ olsun. Kritik hamleler yaptım. Olsun. Neyse, evet, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.